9 Aralık 2019 tarihinde Habertürk'te bir spor programı vardı. Hande Sarıoğlu moderatör koltuğunda, spor müdürü Emin Çağlar adlı genç kardeşimiz, Serkan Reçber, şimdi Kasımpaşa'nın yöneticisi gibi, idare direktörü gibi, sportif direktörü gibi ve Fatih Altaylı. Fatih Altaylı oranın yorumcusu gibi, diğerleri de işte bir sos olsun diye katkıda bulunuyorlar. Trabzonspor Galatasaray maçı oynandı ve maçın ertesi günü Pereira ile Trabzonlu Pereira ile Galatasaray Ömer Bayram'ın müdahalesi tartışılıyor program sırasında. Fatih Altaylı normal bir müdahale dedi. Galatasaraylı olduğu için. Sunucu Hande Sarıoğlu adlı genç kızcağız dedi ki Fatih Bey dedi, ya ama bu art niyetle söylediğim bunu kesinlikle düşünmüyorum. Bu hareketi Emre Belözoğlu yapsa, bu müdahaleyi Emre Belözoğlu yapsa aynı şeyi söyler misiniz dedi. Vay sen misin diyen. Fatih Altaylı sen dedi maksatlısın, sen bir öylesin, sen böylesin, sen işte maksada soruyorsun, sen beni bir yere çekmeye çalışıyorsun, ben bu yayını gidiyorum, terk ediyorum, bilmem ne. Uzattıkça uzattı, uzattıkça uzattı ve yayını terk etti. O tarihten sonra Habertürk kanalında Fatih Altaylı terk ettikten hemen sonra 9 Aralık 2019 tarihinden sonra bir daha 6,5 aydır spor programı yapılamadı. Halbuki yapılabilir. 50 tane adam var. Yani her gün birini çıkartırsınız ekrana. Fatih Altaylı engellettirmiş program yapılmasını istememişler. İşte 6,5 ay sonra. Şimdi uzun süre geçti. Geçtiğimiz pazartesi günü 22 Haziran. Bu kez Bloomberg HT'de Hande Sarıoğlu yok, Emin şey yok, Serkan Reçber yok. O programda hiçbir müdahale etmeyen, bu tartışmaya müdahale etmeyen spor müdürü, sözde spor müdürü olan Emin Çağlar kardeşimizle Fatih Altaylı gene başladılar programa. Şaka gibi. Daha yani ben inanamıyorum. 6,5 aydır spor programı yapmıyorsunuz. Yan kuruluşunuzda yayını terk eden adama tekrar program yaptırıyorsunuz. Bu adam vukuatlı bir adam. Bu adam bir saatli bomba. Adamın her tarafından vukuat akıyor. Konuşması bozuk, diksiyon bozuk. Bir de arada MHP'lilere it oğlu itler dediği için RTÜK tarafından en üst seviyedeki cezaya çarptırılmış Habertürk kanalı. Ve Ciner yayın yönetimi bir türlü akıllanmıyorlar. Bir türlü akıllanmıyorlar. Bu adam program yapıyor hala. Ya kardeşim, yani Fatih Altaylı'dan başka bu ülkede, bu kanalda veya bir spor camiasında spor tartışacak bir adam yok mudur arkadaşlar? Hande Sarıoğlu'na yazık günah değil mi o kızcağıza? Emin Çağlar, sen ekip arkadaşını nasıl taca atarsın? Sen nasıl arkadaş, nasıl spor müdürüsün? Fatih Altaylı hop, Hande hop diyeceksin, susun diyeceksin. Sen orada ağırlığını da koymadın. 6,5 ay sonra nereden estiyse kafanızda spor programı yapmaya başladınız. 6,5 ay, 9 Aralık, 22 Haziran. Hakikaten komedi. Bir de bu adam vukuatlı adam. Yani geçmişteki vukuatları zaten o köprüler dikilir. Ama yani Fatih Altaylı hala bu ülkede spor yorumlatıyorsa Fatih Altaylı'ya. Yayın namustur. Yayın namustur. Yayını terk edemezsiniz. Ki hele ki bu sizin programınızsa. Ya ben şimdi bir ekrana çıkıp çıkıp kendi programımda yayını terk edebilir miyim arkadaş? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Fatih Efendi canı istemeyecek, kaçacak. Program yapılmayacak 6,5 ay Habertürk kanalında. 6,5 ay sonra bir yan kuruluşta Bloomberg HT'de program yapılacak. Ya ben hakikaten bu Ciner yayın grubunu anlayamıyorum arkadaşlar. Yani bu kadar yazar var, çizer var, okur var. Yani bu çocuğa da günah. Yani Emin'i siz orada niye tutuyorsunuz arkadaşlar? Her dediğinize peki dediği için mi tutuyorsunuz? Bu nasıl bir iş abi? Yani ben yayıncı açısından konuşuyorum. Emin'i bir kere hayatımda sokakta görsem tanımam. Bir kere hasbelkader telefonla konuşmuşluğum vardı çocukla. Efendi bir çocuğa benziyor ama orada müdürlük seviyesi başka bir şey. Orada hop diyeceksin. Fatih Bey hop diyeceksin. Hande hop diyeceksin. Ağırlığını koyacaksın. Sen şimdi arkadaşını satıyorsun. Çalıştığın arkadaşını satıyorsun. Hande Sarıoğlu'na sahip çıkmadın. Şimdi gene o adamla, gene Fatih Altaylı ile programa başlıyorsun. Bir kere senin bunu ilke olarak kabul etmemen lazım sevgili Emin. Böyle olmaz. Yani böyle yayıncılık yapılmaz. Ben başka birisiyle çıkarım yayına diyeceksin. Orada diyeceksin spor müdürüysen sen. Eğer güçlü bir adamsan. Ben Habertürkçülere bunu söyledim. Bir tane müdürüyle bu konuyu konuştum. Dedim ki ya bu adam hala dedim, bu kadar prim bu kanala niye veriyorsunuz? Bu adama niye prim veriyorsunuz dedim. Şimdi belki de dedi, o dedi Fatih Altaylı'nın programıdır dedi. Fatih Altaylı'nın programı olduğu için dedi belki Hande'yi gönderirler dediler. Yani bana diyen arkadaş. Bunlardan bir tanesi müdür. Ya şaşkınlık verici bir şey. Bu kızcağızın suçu yani o soruyu sormak mı? Yazık günah değil mi? O Hande Sarıoğlu denen kardeşimize. Şimdi ben kızı da hiç tanımıyorum.
Yani hiç tanımıyorum. İkisini de tanımıyorum. Emin'i de tanımıyorum, onu da tanımıyorum. Fatih Altaylı'yı çok iyi tanıyorum ama. Hak yemez mi, ok yemez mi dedi. Bilmem ne. Zamanında Doğan Hakyemez'e, Galatasaray menajeri, eski rahmetli menajerine hak yemez mi, ok yemez mi dedi. Yani anlayın. Sonra Televoley'e neler oluyor hayatta ya. Son aylık spikeri Sonay Dikka'ya ekrana çıkardık. O zaman Ufuk Yıldırım'la flört ediyorlardı. Şarkıcı Ufuk Yıldırım'la. Sonra evlendiler, ayrıldılar. O zaman sizin o programınızda benim spikerimin ne işi var dedi. Yani böyle bir adam, her tarafından vukuat akan bir adamı Habertürk kanalı nasıl ekrana çıkarıyor? Bunlar mazohist mi? Turgay Ciner mazohist mi? Didem Ciner mazohist mi? Ben şaşkınlıkla izliyorum ya. Ben inanamıyorum yani. Teke tekini sundur gönder. Ya spora ne karıştırıyorsun abi Fatih Altaylı veya ben olsam ekrana çıkarmam. Hiç çıkamaz. Benim kanalımda çıkamaz. Adamın biri gelecek, yayına kaçacak, abuk subuk konuşacak ekranda. Ceza yiyeceğim. Ben kanal patronu ceza yiyeceğim. Habertürk olarak ceza yiyeceğim. Ve bu adama hala prim vereceğim abi. Hala prim vereceğim. Yani şaşkınlıkla izliyorum. Şaşkınlıkla izliyorum. Yani Habertürk yönetimi artık gerçekten bir bahar uykusunda, yaz uykusunda. Bir türlü silkinemiyorlar, silkelenemiyorlar. Bir türlü şu ölü toprağın üzerine atamıyorlar. Ben yıllardır söylüyorum. Yani onlara da bir yönetici lazım diyorum. Çünkü hala yedikleri kazıkların haddi hesabı yok. Yani böyle bir şey olur mu ya? Bu adam sizi zarara uğratıyor arkadaş. Mazohist misiniz siz? Acı mı çekmekle hoşlanıyorsunuz arkadaş? Neredeyse Fatih Altaylı elinde kırbaç kamçı eksik. Şaşkınlık verici yani. Neyse. Ben yani televizyonculuğun çok kötüye gittiğini söylüyorum. Sırf bu görüntüye bakarak. Sırf bu görüntüye bakarak. Ve hala prim veren yöneticilere de, böyle tiplere prim veren televizyon yöneticilerine de yazıklar olsun diyorum. Hepinize mutlu günler. Hoşça kalın.